T F F'nin yaptığı en iyi hamle bu olsa gerek. Son dönemde T L F yönetimi ile ilgili birçok iddia dolaşıyor malumunuz. Özellikle P F D K'daki o skandal WhatsApp yazışmaları sonrası iyiden iyiye T L F yönetimine eleştiriler had safhaya ulaşmış durumda ve yine Galatasaray'ın şampiyonlukla tamamlandığı son sezonda da hatırlanacağı üzere hakemlerin çok kötü maçlar yönetmesi üzerinde bir kaşık suda fırtınalar koparılmış. Hatta şampiyonluk kutlamalarına Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun katılmayacağı ve kupayı arası bozuk olduğu Galatasaray'a vermeyeceği bile yazıldı, çizildi. Evet bugün gelinen noktada ise Türkiye Futbol Federasyonu bence tarihi bir hamleye imza atmıştır ve İtalyan çalıştırıcı Vincenzo Montella ile sözleşmeyi iki yıl daha uzatmıştır. O kadar önemli bir hamle ki bu her defasında tökezlemesi beklenen A milli futbol takımımızla ilgili geleceğe dair önemli bir nokta atıştır bu. Her defasında bizim içimizdeki dinozor teknik direktörlerimiz arasında savrulmaya mahkum edilmek istenen A millilerimiz için dönüm noktasıdır. Elbette bu işte başarı da var başarısızlık da ama önemli olan konu şuydu ki, istikrar her şeyden önce gelir ve bu kararın altına da açık yüreklilikle imza atan T L F yönetimini tebrik ediyorum. Kulaklarını tıkayıp, ısmarlama haber yapan ve birilerinin kovasına su taşıyan zihniyetlere gereken tokadı atmışlardır. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunda malumunuz dört Eylül'de Gürcistan deplasmanına çıkacağız ve arkasından Konya'da yedi Eylül'de Dünya Devi İspanya'yı ağırlayacağız. Ve on bir Ekim'de de Bulgaristan'a konuk olarak bir serüveni başlatacağız. Öncelikle A millilerimizin Kuntz döneminden sonraki ölü toprağını üstünden atması ve inanılmaz bir jenerasyon yakalamamız önemli. Bugün mesela Dünya Kulüpler Kupası'nda Arda'mız ve Kenan'ımız rakip olacaklar birbirlerine. Her yerde Türk izinin olması ve oyuncularımızın kendi takımlarında da süre bulmaları neticesinde Montella ile nikah tazelemesi çok anlamlı bir hareket. Gereksiz maceralara atılmadan güçlü bir A milli takımını hem yeni gelecek isimleriyle hem de teknik analizlerle daha da güçlendirerek Dünya Kupası'na bu takımımızın gitmesi hem bizler hem de dünya futbolu için bir mihenk taşı olacaktır. Montella'nın sözleşmesinin iki yıl uzatılması ve yaptığı açıklamalarda özellikle Türk vatandaşlığına geçme konusundaki sözleri bile içimizden biri olması ve karakter olarak da daha iyi çocuklarımızla ilgileneceğinin zihninden sözlerine yansıması, Dünya Kupası elemeleri öncesi en büyük artımız olacaktır. Hayırlısı olsun.